Öyle ki günlerden bir gün Oğuzlara düşman saldırı yapar. Düşman saldırısı karşısında neye uğradığını şaşıran Oğuz halkı kaçmaya başlar. Uruz Koca düşmandan kaçarken oğlunu düşürür. Düşen oğlanı bir aslan bulup büyütmeye başlar. Birkaç yıl sonra ise Oğuz halkı yeniden yurtlarına dönme kararı aldı. Günler geçtikçe bir çoban, çocuğun aslan gibi hareketler yapmış olduğunun farkına varır. Oğuz beylerine hemen haber vermeye başlar. Uruz Koca, çocuğu gördüğü an kendi çocuğu olduğunu anlar. Çocuğu olduğunu anlayınca hemen tutarak eve getirir. Fakat çocuk daha fazla olduğu yerde kalmayarak hemen evden kaçıp aslanın yanına gider. Bu sefer Dede Korkut çağrılır ve çocuğun ikna edilmesi gerektiği söylenir. Dede Korkut çocuğa bir insan olduğunu ve hayvan gibi davranışlar sergilememesi gerektiğini söyler. Hayvanlarla yaşamaması gerektiğini söyledikten sonra adını Basat koymuştur. Günlerden bir gün Oğuz halkı yaylaya göçmeye başlar. Uruz'un çobanı, herkesten önce gidecek yerlere gitmeyi çok fazla severdi. Hatta bu huyundan asla vazgeçemez ve gidilecek yere ilk o ayak basardı. Daha herkes varmadan ilk bir pınarın başına vardı. Pınarın başına geldiği zaman bir peri gördü ve çok fazla etkilendi. Pınarda periler kalıyordu. Çoban ve peri arasındaki birliktelik sonucunda bir tepegöz doğmuş oldu. Bölge halkı Tepegöz'ü gördükleri sırada insan mı yoksa bir canavar mı olduğunu tam manasıyla benzetemediler. Tam insana benzemeyip yaratık gibi görüntüsünden dolayı kimse onu eve götürmek istemedi. Uruz Bey, çocuğu alıp kendi çocuğuyla birlikte büyüttü. Fakat hiç beklenmeyen bir olay gerçekleşti. Tepegöz henüz küçük yaştayken bile dadılarının kanını içmeye başladı. Uruz Koca böyle bir durumu gördü ve kızdı. Ona yasaklar getirdi. Tepegöz iki adam ve koyun istedi. Oğuzlar da Tepegöz'deki olabilecek taşkınlıkları önlemek amacıyla istenen iki adamla koyunları gönderdi.
Basat, Tepegöz'ün olduğu yere ziyaret etti. Tepegöz Basat'ı çizmesine soktu. Basat Tepegöz'ün en hassas olduğu yerin gözü olduğunu aşçılardan öğrenmişti. Bunu fırsat bilerek çomağı gözüne soktu. Olduğu yerden geçen Basat bir koyunun derisini giyip saklanmaya çalışsa da Tepegöz bunu tanıdı. Tepegöz her seferinde Basat'ın peşinde olmaya devam etse de Allah'a sığınan ve çokça salavat getiren Basat, Tepegöz'ün hain tuzaklarından kurtulmayı başarmıştı. Tepegöz'ü alt eden Basar, onun acıyan gözüyle her şeyi anlamasını sağladı. Tepegöz yenilgisini duyan tüm Oğuz halkı gelerek Allah'a şükretti.